Yasemin çiçeği faydaları. Romatizma, mafsal ve nikris ağrılarını giderici ve ateşi düşürücü etkileri vardır. Sinirleri yatıştırır ve göğsü yumuşatır. İdrar söktürerek kabızlığı gidermeye de yardımcı olur. Yasemin çiçeği nasıl kullanılır? Genellikle çiçeklerinden hazırlanan yasemin çayı kullanılır. Bu çay göğsü yumuşatır ve sinirleri yatıştırır. Damarları açar. Ayrıca, yaseminden elde edilen yasemin yağı da parfümlerde kullanılır. Yasemin çiçeği yağının kullanım alanları, yüz ağrılarında ağrı kesici olarak kullanılır. Cilt gözeneklerini sıkılaştırıp, daha duru bir cilde sahip olmanızı sağlar. Cilt için tonik olarak da kullanılabilecek bir yağdır. Besler ve sıkılaştırır. Romatizmal ağrıların tedavisinde sıkça kullanılmaktadır. Balgam söktürücü olarak kullanılır. Yoğun strese iyi gelir, kimi zaman hafif uyutucu olması nedeniyle insan bedenini ve ruhunu dinlendirici etkisi vardır. Bu nedenle aroma terapi amaçlı olan masajlarda ve banyo jellerinde kullanılır. Gözaltı morluklarını giderici etkisi vardır. Güneşin zararlı ışınlarından korunmak için cilde uygulanabilecek ideal bir yağdır, güneş kremi yerine kullanılabilir. Selülitlerin giderilmesine ve azalmasına yardımcı olur, tüm bedeninize uygulanabilir. Yasemin çayının hazırlanışı. Başka bitki çayları gibi yasemin çiçeği kaynatılmaz. Demleme veya haşlama yolu ile çayınızı hazırlayabilirsiniz. En doğru metot, kaynamış suyun içerisine kurutulmuş yasemin çiçeğini atmaktır. 5 dakika bekledikten sonra afiyetle içebilirsiniz. Yoğunluğunu damak zevkinize göre belirleyebilirsiniz. Şayet acı bir tat alırsanız 1 ila 2 damla limon suyu ile çayınızın tadını yumuşatabilirsiniz.